Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. 10. sınıflar fizik 2. dönem 2. yazılı sınavının sorularını çözmeye devam ediyoruz. Fizipedia yayınlarından aldığımız sorular. Bu dersimizde arkadaşlar ikinci senaryonun sorularını çözeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Soru 1. Şekil 1, 2 ve 3'te sırasıyla renkli cama, saydam cama ve metal levhaya aynı şiddette ışınlar düşmektedir. Buna göre verilen sistemlerden geçen ışın miktarlarını karşılaştırınız. Hangi şekildeki levhanın en çok ısınacağını bulunuz. Değerli arkadaşlar, ışığı geçirebilme özelliği bakımından en fazla saydam cam ışığı geçirecektir. Çünkü saydam cisimler üzerine düşen ışığın tamamını geçiren maddelerdir. Renkli cam ise arkadaşlar filtre görevi görür. Kendi rengindeki ışığı geçirir. Komşu renkleri çok az miktarda geçirir. Diğer renkleri ise geçirmez arkadaşlar. Metal levha ise saydam olmayan yani opak bir cisimdir. Dolayısıyla üzerine düşen ışığı geçirmez. Işığı geçirme özelliği bakımından hangi şekildeki levhanın en çok ısınacağı arkadaşlar, bunu da şöyle ifade edelim. Üzerine gelen ışığı en fazla geçiren saydam cam en az ısınır. Çünkü arkadaşlar gelen ışınları en çok absorbe eden, en çok emen yani geçirmeyen metal levha olacağı için en çok ısınacak olan metal levhadır. Bir kısmını geçiren renkli cam, hiç ışığı tutmadan tamamını geçiren saydam cam ise en az ısınacaktır. Bu durumda ikinci sorumuz, bir K cismi düzlem ayna karşısında şekildeki konumdadır. Cisimden aynaya gönderilen ışınların yansımalarını çizerek görüntüsünü bulunuz. Şöyle başlayalım. Bakınız cismimizin uç kısmı A noktası, alt kısmı ise B noktası. Şimdi herhangi bir noktanın görüntüsünü çizebilmek için en az iki tane ışın göndermemiz gerekir. Bakın birinci ışın şu şekilde gönderilmiş. Bu gelen ışınımız. Şimdi bu ışının izleyeceği yolu bulabilmek için önce yüzeyin normalini çizmemiz gerekir. Yüzeyin normali yüzeye dik olan doğru demektir. Gelen ışınımızın normalle yaptığı açıya eşit olacak şekilde ışınımız yansıyacaktır. Bakın burada şöyle dikkat edin. Birim kareler cinsinden bakıyorum. Yatayda 1, düşeyde 2 birim. Dolayısıyla bunun yansıması arkadaşlar bu şekilde olacaktır. Işınımız bu şekilde yansıdıktan sonra uzantısını alıyoruz. Uzantısı yine arkadaşlar bakın dikkat edin 2'ye 1 olacak şekilde arka tarafta gösteriyorum. Şimdi diğer ışınımızın izlediği yola bakalım. Bakın şu şekilde köşegen köşegen gelmiş. Yine yüzeyimizin normalini çizelim. Şöyle kısa bir normal çizdim. Gelme açısına eşit olacak şekilde yansıma yapacaktır. Köşegen köşegen geldiği için arkadaşlar ışınımız yine köşegen köşegen ilerleyecektir. Bunun da uzantısını alırsak bakınız arkadaşlar köşegen köşegen A noktasından gelen ışınlarımıza dikkat edin. Burada arka tarafta şurada kesişecektir. Dolayısıyla A'nın görüntüsü buradadır. Buradan şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. A noktasının aynaya olan dik uzaklığıyla görüntüsünün aynaya olan dik uzaklığı birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar B noktasının görüntüsünü çizelim. Bakınız B noktasından gelen şu ışın aynaya diktir. Yani normalle açısı 0 derece. Dolayısıyla arkadaşlar uzantısı da aynı şekilde olacaktır. B'nin aynaya dik uzaklığıyla görüntünün aynaya dik uzaklığı aynı olacağı için burayı işaretliyorum. B noktasından gelen diğer ışın için izleyeceği yolu çizmek için hemen yüzeyin normalini çizdim. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıtıyorum. 2'ye 1 olacak şekilde yansıttım. Tabi burada birim kareler olmadığı için rastgele çizdim ama uzantısı arkadaşlar 2'ye 1 olacak şekilde bakınız buradan geçecek. Burayı da işaretledim. Bu durumda cismimizi gösteren yani uç kısmı olan A ile B'nin aslında yerlerini buldum. Sonra bunları arkadaşlar birleştiriyorum. Bu şekilde cismimizin görüntüsü oluşmuş olur. Şimdi görüntünün özellikleriyle ilgili de şunları söyleyebiliriz. Düzlem aynada oluşan cismin görüntüsü. Üçüncü soruya geçelim. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te odak noktası F ve merkezi M olan çukur aynaların asal eksenleri verilmiştir. Buna göre verilen asal eksenler üzerinde çukur aynaları uygun biçimde yerleştiriniz. Küresel aynalar küresel şekillerden kesilerek elde edilmiştir. Bakın arkadaşlar burası tam orta noktası yani merkezidir. Tam ortasını kesen doğruya asal eksen. Asal eksenin aynayı kestiği noktaya da tepe noktası diyorum arkadaşlar. Arka tarafını arkadaşlar istiyorum. Evet, geriye kalan kısımlar silinecek olursa arkadaşlar elimizde bir çukur ayna kalır. Burada şunu bilmemiz gerekir. Merkezin tepe noktasına olan uzaklığı aslında eğrilik yarıçapıdır. Burayı iki eşit parçaya böldüğümüzde odakla tepe noktası arası uzaklığı F, odakla merkez arası da F olur. Bu durumda arkadaşlar odak uzaklığı eğrilik yarıçapının yarısıdır. Şimdi aynı işlemi diğeri için yapacağım ama bu kadar uzatmaya gerek yok. Bakınız şu şekilde yay şeklinde çukur aynamızı çizdik. Şurasında da arkadaşlar arkası olduğunu göstermek için istiyoruz veya buna sırlamak denir. Evet. Burası tepe noktası. Şurası odak uzaklığı. Yine burası odak uzaklığına eşit bir mesafe. Son olarak üçüncü şeklimizi çizelim arkadaşlar. Yine şu şekilde aynamızı çizdik. Arka tarafını sırladık. Bakınız şurası tam aynayı kestiği orta nokta, tepe noktasıdır. Yine bu uzaklığımız odak uzaklığı. Merkezle odak arası da yine odak uzaklığına eşit bir mesafedir. Soru 4. Su ile hava arasındaki sınır açısı 48. Cam ile hava arasındaki sınır açısı 42 derecedir. Buna göre şekil 1, 2 ve 3'teki ışınlardan hangileri tam yansıma yapabilir? Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken en önemli bilgi şudur. Tam yansıma ve Sınır açısı olayı çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte olur. Bunun dışında arkadaşlar ışın her halükarda az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçer. Bakın değerli arkadaşlar, bu hava ortamı az yoğun ortam, su ortamı ise çok yoğun ortama karşılık gelir. Çünkü suyun kırılma indisi havanın kırılma indisinden büyüktür. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız, yüzeyin normalini çiziyorum. Gelme açısına bakıyorum. Yüzeyin normali yüzeye dik olan doğru demektir. Burası 42 ise şurası 48 derecedir. Bakın burası sınır açısı değil. Zaten az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ışın her halükarda geçecektir. Eğer ortam aynı olsaydı hiç kırılmadan gidecekti. Fakat az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği için ne olacaktır? Işınımız normale yaklaşarak kırılacaktır. Dolayısıyla burada sınır açısı olayı aranmaz. Yine yüzeyin normalini çiziyorum arkadaşlar. Şimdi ortamlara bakıyorum. Su ortamı hava ortamdan daha yoğun. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş var. Bakın burası 48, toplam 90 olması için burası 42 derece olur. Sınır açısına bakıyorum. Su ile hava arasındaki sınır açısı 48 derece. Halbuki burada gelme açısı 42. Yani arkadaşlar sınır açısından küçük gelmiş. Sınır açısından küçük gelmişse diğer ortama geçecektir. Fakat çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiği için normalden uzaklaşacaktır. Bakın şu şekilde normalden uzaklaştı. Üçüncü şeklimize bakıyoruz. Camla hava. Cam ile hava arasındaki sınır açısı 42 derece. Yüzeyin normalini çizdim. Bakın yüzeye dik 46, buraya 44 derece kalır. Sınır açısından büyük açıyla gelmişse arkadaşlar ne yapar? Yansıma yapacaktır. Dolayısıyla izleyeceği yol bu şekilde olur. Buradaki yansıma açısı da 44 derece olacaktır. Çünkü yansıma kanununa göre gelme açısı yansıma açısına eşit olacaktır. Soru 5. Ahmet gece karanlığında elindeki fenerle ırmağı aydınlatarak balık tutmaya çalışmaktadır. Ahmet balıkları olduğu yerden daha yakında görmektedir. Buna göre Ahmet'in balıkları gördüğü yerin uzaklığı, fenerden yayılan ışığın rengi, balığın rengi, suyun ışığı kırma indisi, Ahmet'in suyun yüzeyine uzaklığı niceliklerinden hangileri etkiler? Fenerden yayılan ışığın rengine bağlı mıdır? Evet, çünkü fenerden yayılan ışığın rengine göre balık bu ışığı yansıtacak veya yansıtmayacak veya az miktarda yansıtacak. Diyelim ki arkadaşlar fenerden yayılan ışık burayı aydınlattı ve balıktan ışınlar yansıdı. Işın geldi. Şimdi çok yoğun ortamdan yani su ortamından hava ortamına geçecek. Eğer ortamların kırılma indisi aynı olsaydı doğrultu değiştirmeyecekti. Fakat çoktan aza geçtiği için normalden uzaklaşacak. Normalden uzaklaşacağı için bakın dikkat ediniz.
Göze gelen ışının uzantısı doğrultusunda balığı görecektir. Balığın bulunduğu derinlik burası. Bu gerçek derinlik. Fakat göze gelen ışınların doğrultusunda gördüğü için onu H üstü uzaklığında görecektir. Dolayısıyla fenerden yayılan ışın rengine bağlıdır. Balığın rengine, evet, bunu zaten birinci maddede söyledik arkadaşlar. Balığın rengine göre balık gelen ışığı yansıtacaktır. Bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Prizma kendi üzerine gelen renkleri arkadaşlar farklı miktarda kırar. Prizmaya gelen renklerden en az kırmızı, en fazla arkadaşlar mor kırılır. Sıralamamız da kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklindedir. Dolayısıyla balığın rengine göre en az kırılacak olan kırmızıdır. En az kırılan kırmızı olursa, mesela diyelim ki mavi olsun. Mavi kırmızıya göre daha çok kırılacaktır. Daha çok kırıldığında arkadaşlar bakınız geliş doğrultusuna göre suyun yüzeyine daha yakın bir mesafede görülecektir. O yüzden balığın rengine bağlıdır. Hatta şöyle söyleyebiliriz. En çok mor, mavi renkler kırılacağı için eğer balığın rengi mavi veya mor ise yüzeye daha yakın, kırmızı, turuncu gibi renklerde ise arkadaşlar ışık az kırılacağı için aslında bulunduğu noktaya daha yakın. Dolayısıyla yüzeye daha uzakta, yani daha derinde görülecektir. Suyun ışığı kırma indisine bağlı mıdır? Evet, ortamlar arasındaki kırılma indisi ne kadar fazla ise ışık o kadar çok kırılır ve ışık ne kadar çok kırılırsa yüzeye o kadar yakın, yani derinlik olarak daha az derinde görülür. Dolayısıyla kırılma indisine de bağlıdır. Ahmet'in su yüzeyine uzaklığı toplam mesafeyi etkiler. Yani buradaki yakınlaşma miktarını etkilemez. Eğer Ahmet daha uzaktaysa tabii ki toplam uzaklık daha fazla olacaktır. Ama balığın su yüzeyine olan uzaklığını etkilemeyecektir. Balığın yakınlaşma miktarı, balığın yüzeye olan derinliği, balığın rengi, ışığın rengi ve ortamların kırılma indisine bağlıdır. Fakat Ahmet'in su yüzeyine olan uzaklığı sadece toplam mesafeyi etkileyecektir. Yoksa balığın yakınlaşma miktarını etkilemez deriz. Evet değerli arkadaşlar, bu senaryomuzun soruları da bu şekildeydi. Yeni senaryolarda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.